Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir araştırma oyunu oynuyoruz.
15 gün öyle.
Kimse yok değil mi?
Bir hafta uzattım, 20 gün oldu.
Oturalım.
Hafta sonu
Araştırmayı başlat diyor. Evet. Bu oyunu oynamıştım. Çok çok korkunç bir şey olmuştu ya. Oynamıştım, çıkmıştım korkudan. Ama arkadaşlar siz de oynayacağız. Şimdi. Ne? Güzel bir gün geçiriyor musun? Evet. Etrafa baktınız mı? Evet. Hayır. Doğru diyor. Burada yeni uyandın. Tamam. Tamam.
Salı, çarşamba, perşembe, organizasyon bende.
Hayır.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma,
Bilmiyorum. Herhangi bir kalp hastalığınız var mı?
Çağır Ayden'i.
Hayır, yok.
Verdim yani. Zeynep'i, Meynep'i falan.
Hiç panik atak geçirdiniz mi?
Yarın olmasın, diğer gün komple olsun.
Hayır.
Anladın mı?
Bir tanrı olduğuna inanıyor musun? Hayır.
Ben yarın karnıyarık düşünüyorum. Bütün hepsi karnıyarık.
Hayaletlere inanır mısın? Tabii ki de inanmam.
Pirinç pilavı. Bir de diyorum şu boğazdan malzeme alacağım zaten.
Her neyse.
Alacağım. Yemekte hiçbir şeyim yok. Bir de yarın salata, turşu, güzel
Soruları özgür iradeyle mi yanıtlıyorsun? Evet.
Patlıcanları alıp böyle taze taze yapmayacağım.
Emin misin? Evet. İyi. Arkadaşlar bu arada ekrandaki şeyleri okuyorum.
Tabağına
Odamda rahat mı hissediyorsun? Bura benim odam mıydı?
pirinç pilavıyla, turşusuyla.
Evet. Aa, arkadaşlar bunu hatırlayan var mı?
Bir tane büyük şive
Bunu hatırlayan var mı ya? Renk şeyi.
yemekte şöyle kolonya yaş pastayı
Işıklar sönseydi korkar mıydın? Tabii ki de evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kapı niye açık? Allahu Ekber. Lan kapı açık.
Sabahtan kalkarım, karnıyarığı yaparım.
Öleceğim mi ben? Ne zaman öleceğini tahmin hiç merak ettiniz mi?
İşte bak sen salı dersen ben yarın gidip malzemeleri alacağım pazartesi.
Hayır. Açıklıktan korkuyor musun? Tabii ki de evet.
Malzemesini alırım, anladın mı?
Etrafa baktınız mı?
Konuş, onlar hangi gün geliyor? Çocuklar okula gidiyor mu onlar?
Evet. Herhangi bir düşmanım var mı? Tabii ki de var. Benim bir düşmanım var. Nefret ederim ondan. Roblox'ta bir de. Era neden kalın? Hayır. Tabii ki de gelmedi. Yalnız mısın? Oyunda evet yalnızım.
Allah Allah.
Boş ver, benim güzel karıştırma.
Pencereden dışarıya baksam mı?
Öyle iyi oldu.
Yok. Bakmayayım ya. Kötü bir şey olur falan.
Bu yazın bir güzel.
Bağırsan kimse duyar mıydı? Evet, tabii ki de duyardı. Binadayım, bir bağırsam valla bütün herkes benim başıma toplanır. Aa, ne oldu? <laughs> Korktum. Arkanızda duran arkadaşlar lütfen yorumlara biz sadece Allah'tan korkarız yazmayın. Anne! Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, kalbim. Ne oldu? Ay. Yanlışlıkla tuşa bastım. Nasıl sakinleşeyim? Korkuttum mu? Tabii ki de. Korkutunca rahatlıyor muyuz Allah Allah. Korktum ama. Bak sakın bir daha yapma. Ne diyor? Bu odada başka bir kişi olduğuna inanıyor musun? Hayır. Emin misin diyor. Evet. Bunların hepsi senin için yeterli mi? Hayır mı? Evet. Evet. <laughs> Öyleyse.
Kaplumbağanın yanındaki erkeğe bak.
Araştırmayı şimdi bitirmek ister misin? Tabii ki de hayır. Allah, bu ne?
Başında duruyor, evin kapısında duruyor.
Re Ali. Re. Arkadaşlar bu ne? Re Ali. Hayır diyelim. Buraya kadar geldim. Ne olacak? <laughs> Arkadaşlar videoda ben buraya gitmiş. Videoda değil de az önce ben oraya gitmiştim. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Hayalet vardı. Arka odaya gittiğimde, beyaz şeye gittiğimde tableti bırakacağım. Hayır. Tabii ki de hayır. İyi seçim.
Tek bir hayalim var. Ağaç.
Sonra anket devam edecek.
Yakınlaştırım ağacın topucuna bak.
Cesur biri misin? <laughs> Tabii ki de değilim.
Bak ağacın çok
Arkadaşlar şimdi okulda karanlık depo olsaydı beni götürselerdi vallahi ben gitmezdim, yemin ederim.
para hesabı onu baz.
Şimdi. Şimdi
Anne bu sabah sana bir şey
arkadaşlar Plasila ve doğru <laughs> başlıyor. Oyundan çıkmayacağız. Burada oyundan çıkana vallahi büyük bir eğlence kaçırmıştır. <laughs>
Anne al dur.
Diyor ki kapıdan koridora git diyor.
Anne gülme bak, bu sıkıntılı bir durum.
<sighs> Arkadaşlar hazır mısınız?
Biz 3 ay önce başladık işlemlere. 3 ay öyle ilişkiye girdik. 3 ayda 6 7 kere ilişkiye girdik.
Allah! Ne oldu? Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmiştim. Sonra video çekeyim dedim. Bir daha oynayayım dedim. Arkadaşlar beyaz şeye gittiğimizde karanlık canavar yine geliyor. Karanlık canavar yine geliyor, bizi öldürüyor. Arkadaşlar Error Code 267. Arkadaşlar arkadaşlar Error Code 267 ne demek? Lütfen yorumlara yazın. Kankam biliyor mu? Kanka biliyor musun? Lütfen <laughs> söyle. Kankam biliyor mu? Oyundan attı. Herhalde. Herhalde. Kankam oyuna girmiş. Köpek balığı sıraya girmiş. <laughs> Kankam oyuna girmiş. Yani Instagram'daki şey. Arkadaşlar çünkü ismini değiştirdim. Asla istek atamazsınız kankama. İzin vermiyorum. Benden başka kanka bulursa vallahi küserim. Yemin ederim ki küserim. Da kanka. Aa, bu kardeşim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar neden video atamadım? Çünkü internetimiz kısıtlıydı. Ve dün Edirne'deydik. O yüzden dün uçağa bindik geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Videoda ilk izleyen siz olun. Lütfen videolarımızı izleyin. Hepinize görüşürüz. Love Nisa'ya abone ol.